Kıymetli Habersizsiniz kanalı izleyicileri, gündemden, dünyadan, nelerden habersizsiniz sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Lütfen izlemiş olduğunuz videoların altına kısa da olsa yorum yapmayı, bir sonraki videolarımızda bizlerle birlikte olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Azerbaycan'dan güzel haberler gelmeye devam ediyor kıymetli seyircilerimiz. Azerbaycan askeri kilisede ezan okudu. Azerbaycan askeri Ermenistan işgalinden kurtarılan Dağlık Karabağ'da bulunan bir kilisede ezan okudu. Kameraya yansıyan bu anlar sosyal medyada paylaşıldı. Öte yandan başka bir videoda ise Azerbaycan askerleri 44 gün süren harekata verdiği destekten ötürü Türkiye'ye teşekkür edip Türk bayrağını Karabağ'a dikti. Bu sabah saatlerinde ise Azerbaycan ordusu 27 yıldır işgal altında bulunan Ağdam'a girdi. 27 Eylül'de başlattığı operasyonlar kapsamında Azerbaycan ordusu 28 yıldır Ermenistan işgali altında Dağlık Karabağ'ı 44 gün süren çatışmaların ardından kurtardı. Bu sabah saatlerinde ise Azerbaycan ordusu 27 yıldır işgal altında bulunan Ağdam'a girdi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Azerbaycan ile Ermenistan arasında Rusya'nın arabuluculuğunda imzalanan ateşkes anlaşması gereği Azerbaycan ordusunun Ağdam'a girdiği duyuruldu. Ağdam ilinin yaklaşık %77'lik kısmı 1993'te Ermenistan ordusu tarafından işgal edilmişti. İşgal nedeniyle yaklaşık 200 bin Azerbaycanlı doğduğu toprakları terk etmek zorunda kalmıştı. Dün ise sosyal medyada paylaşılan görüntülerde Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerden birinde bulunan kilisede Azerbaycan askerinin ezan okuduğu görüldü. Öte yandan Ermenistan işgalinden kurtarılan bölgelerde bulunan camilerin ise maalesef domuz ahırı olarak kullanıldığı ortaya çıkmış idi. 27 yıl sonra kurtarılan Dağlık Karabağ'da nöbet tutan bir grup Azerbaycan askeri tarafından yayınlanan başka bir videoda ise askerler Türkiye'ye teşekkür ettiler ve ardından Türk bayrağını Karabağ'a diktiler. Türkiye Azerbaycan'dır, Azerbaycan ise Türkiye'dir. Resmi açıklamalarla uyutulan işgalci Ermenilere taşınmaları için son dakikada bir gün süre verildi. Geri sayım sürerken bu kez başka bir itiraf ortaya çıktı. Dağlık Karabağ'da bozguna uğrayan Ermenistan artçı şoklarla sarsılırken Paşinyan'ın istifasını isteyenler bugün Erivan'ın ana caddelerine çıkınca dehşet anları yaşandı. 27 yıl sonra gelen tarihi görüntüler sosyal medyada yayılıyor. Savunma Bakanlığı Askeri Kontrol Servisi eski başkanının Paşinyan'ın eşi hakkında söyledikleri ise şok etkisi yaratırken Türk İHA'ları hakkında söyledikleri gündeme bomba gibi düştü. Amerikan Haber Ajansı yalnızca sivillerin değil bölgedeki Ermenistan ordusunun da işgal altında tuttukları topraklardan çekildiğini gösteren fotoğraflar ortaya çıktı. Rus medyası ise savaşın kaderini değiştiren Şuşa'ya kurulan kontrol noktasının havadan görüntülerini ortaya çıkardı.
Rus devlet kanalı Rusya Today'in muhabiri Şuşa'ya asılan Türk bayraklarının Hankendi'ye giden Ermenileri rahatsız ettiğini söyledi. Savaş sırasında Hankendi'den Ermenistan'a kaçanlar otobüslerle Laçin koridorunu kullanarak geri dönüyor. Rus barış güçlerinin eşlik ettiği konvoylarla şimdiye kadar 2600 kişi taşındı. Cephe hattında bozguna uğrayan Ermenistan, savaşta ölen askerlerinin sayısının 2425'e yükseldiğini açıkladı. Bu rakam daha önce açıklanandan neredeyse 1000 sayı daha fazla. Azerbaycan birlikleri ise bugün Ağdam'a giriş yaptı. Anlaşmaya göre yarın iade edilecek şehre giren zırhlı araçları büyük bir coşkuyla halk karşıladı ve bu görüntüler sosyal medyada yayınlandı. Savunma Bakanlığı Askeri Kontrol Servisi eski başkanı Moses Hakopyan, Paşinyan'ın eşi Anna Hakopyan'ın askeri liderliğin işlerine karışmaması gerektiğini söyledi. Hakopyan hayretler içinde kaldığını şu sözlerle anlattı. Yabancıların komuta merkezine girmesine izin verilmediğinden yemek yemek için yukarı çıktım, aşağı indim ve Bayan Anna'nın savaşın gerçekleştiği ekranın önünde oturduğunu gördüm. Bayan Anna oturuyordu ve meseleye karışmadığını, sadece savaş alanında neler olduğunu gözlemlediğini söyledi. Hakopyan, Türk İHA'larına ilişkinde en modern Rus elektronik karşı önlem sistemleri Pole 21, Karabağ'da Bayraktar İHA SİHA'ların faaliyetini yalnızca 4 gün dengeleyebildi. Ondan sonra ise işlevsiz kaldı diye konuştu. Kıymetli Habersizsiniz kanal izleyicileri, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.